Arkadaşlar merhabalar. Konumuz bilim araştırma merkezleri. Evet, fizik bilimine girişin son kısmı bölüm olarak burası. Ve e, bilim araştırma merkezi nedir? Ne gibi faaliyetlerde bulunur? E, burada işleyeceğimiz konu bu. Dünyada kaç tane var? Aslında sayısı çok fazla ama müfredatımızda biz sadece burada üç tanesini alıyoruz. Ülkemizde de yine bilim araştırma merkezleri daha fazla sayıda olabilir ama e, temel olarak öne çıkmış olan üç tanesinden bahsetmeye çalışacağız. Evet, birincisi bilim araştırma merkezi nedir? Bilim araştırma neye denir? Bunun üzerinde duracağız. Bilim ve teknolojik gelişmeler insanın yaşam konforunu arttırmaya yönelik olmalıdır. Günümüzde maalesef bilim savaş teknolojisi için de kullanılmaktadır. Yani savaş teknolojisi, savunma sanayi, ülkeler e, kendi ülke sınırlarını koruyabilmek için de teknolojiden faydalanmaktadırlar. Belirlenen bir problemi çözerek sonuçlandırmak için yapılan faaliyetlerin tamamına bilim araştırma denir. Yani, yani herhangi bir problemi çözmek, e, bu problemi çözmek için bazı çalışmalar yapmak, buna da bilim araştırma deniyor. Bilim araştırma merkezlerinin genel anlamdaki faaliyetleri neler? Bilimsel çalışmaları teşvik etmek, desteklemek. Ar Ge yani plan proje çalışmalarında bulunmak. Kuruldukları ülkede, örneğin ülkemizde e, TÜBİTAK diye düşünebilirsiniz. ASELSAN mesela. Bilim ve teknoloji politikalarının belirlenmesinde rol oynamak. Diğer ülkelerde işbirliği yaparak uluslararası bilimsel faaliyetlerin yürütülmesinde imkan sağlamak. Bilimsel gelişmelerin teknolojik ürünlere dönüştürülmesine katkıda bulunmak. Yani bilimsel çalışma yaptıktan sonra buradaki amaç daha çok insanın yaşam konforunu arttırmaya, yaşam kalitesini daha iyi hale getirmeye yönelik bir katkıda bulunmaktır. Yani teknoloji de buna tabii ki bir basamaktır. Evet, dünyadaki e, araştırma merkezlerinden en önemlilerinden bir tanesi CERN'dür. Yani Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi. Dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarıdır. Büyük Hadron çarpıştırıcısı ile de ünvanı var. Yapılan deneyde evrenin oluşumu anlaşılmaya çalışılmaktadır. Yani evren büyük patlama sonucunda ve e, Ansızın zaman ve yani maddenin oluştuğunu biliyoruz. Büyük patlama böyle ifade ediyor. Şimdi bunun nasıl oluştuğu, yani büyük patlamayla madde nasıl oluşmuştur? Bununla alakalı çalışmaların yapıldığı yerdir. CERN'de aynı zamanda nanobilim, plazma fiziği, bilim teknoloji gibi alanlarda da çalışmalar yapılmaktadır. E S A ise Avrupa Uzay Ajansı, yani Avrupa'nın uzay programını hazırlayan bir kuruluştur. Şimdi burada E S A birçok ülkenin ortak çalışma yaptığı bir kuruluş. Evet, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında uzayın keşfini amaçlayan hükümetler arası bir organizasyon olarak kurulan bir uzay ajansı kurumudur. Yani yirmi iki tane ülkenin çalıştığı Fransa'nın başkenti Paris'te olan bir kurumdan bahsediyoruz. Bu kuruluş işte uzayda yaşamın olup olmadığı, uzay seyahatlerinin nasıl olabileceği, bunlarla alakalı öngörüleri, çalışmaları olan bir kurumdur. NASA'da yine Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi, bu da Amerika'daki uzay araştırma merkezidir. Bu da bin dokuz yüz elli sekiz yılında Amerika'da kurulmuştur. Uzay çalışmaları ile ilgili programlar yapmaktadır. Uzayda tıp, yer bilimleri, ozon tabakasının incelenmesi konularda da bilimsel çalışmalar yapmaktadır. Burada da gene birçok ülkenin ortak olarak e, çalışmalar yaptığı Amerika'daki bir uzay üssü çalışma programıdır diyebiliriz. NASA yaptığı uzay çalışmalarıyla uzay hakkında birçok keşifler yapmıştır. Şimdi dünyada üç tane dedik. CERN, E S A ve NASA isim olarak bunları bileceğiz. E S A ve NASA daha çok uzayla alakalı çalışmalar yapan bir kurum. Ama CERN ise madde oluşumu, Big Bang, büyük patlamayı izah etme noktasında madde nasıl var olur yok olur, bununla alakalı çalışmaları yapan bir çarpıştırma deney mekanıdır, yeridir. Şimdi ülkemizdekilere bakalım. Ülkemizde de üç tanesinden bahsedeceğiz. Bunlardan birincisi TÜBİTAK. Baş harflerinden de aklınızda tutabilirsiniz. Türkiye Bir Bilimsel Teknolojik Araştırma Kurumu. İlk iki harfini genelde keserek TÜBİTAK başlığı altında toplamışız. Temel ve uygulamalı bilimlerde araştırmaları desteklemek. Bakın, araştırmaları desteklemek diyor. Teşvik yani. Genç araştırmacıları teşvik etmek.
Akademik çalışmalar yapmak ve bunları endüstri alanına aktarmak amacıyla. TÜBİTAK'ın genel anlamdaki yaptığı çalışmalar plan, proje, burs verme, ortaokul, lise, üniversite düzeyinde öğrencileri yönlendirmek, yani daha çok yani burada e, öğrencilere burs ve Ar-Ge çalışması yaparak aslında bir bilimde temel oluşturmak gibi bir amacı vardır TÜBİTAK'ın. TAEK ise Türkiye Atom Enerjisi Kurumu. Nükleer enerjinin ülke yararına kullanımını sağlamak, bu enerjinin kullanımından kaynaklanabilecek radyasyonun neden olabileceği zararlı etkilerden korunmak için gerekli ilke ve esasları belirlemek. Yani burada üretim yapmıyoruz. Bakın e, mesela TÜBİTAK plan, proje, teşvik, burs, yönlendirme ve temel oluşturmaydı. TAEK'te de enerjinin kullanımından gelecek, kaynaklanacak zararlı etkilerden korunarak bunların e, ilke ve esaslarını belirliyor. Bu TAEK'in görevleri arasında, TAEK'in görevleri arasında da kontrol mekanizması da vardır. Mesela tıpta kullanılan cihazlar, işte radyasyon yayan cihazlar, M R'ından tut, M R'da zararlı radyasyon yok bu arada tabii ki. Bir röntgen cihazına kadar. Bunların hepsinin kontrol mekanizması TAEK'tir. Kullandığınız gıdaların raf ömürlerinin belirlenmesinde ışın, ışın kullanılır. İşte bunların ölçümünü yapan gene TAEK kurumudur diyebiliyoruz. Yani kontrol mekanizması, enerji üretmez. Enerjinin korunması, zararlılıkları hangi değerdedir? Bunları belirleyen kurumdur. TAEK'e bağlı merkezlerde nükleer maddeler üzerinde araştırmalar yapılır. ASELSAN ise Askeri Elektronik Sanayi, baş harflerinin gene kısaltılmasıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uydu haberleşmesine yönelik ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kurulmuştur. Burada biraz daha üretim eksenlidir. Elektronik ürünler, sistemler, tasarlayan, üreten, bu hizmetleri karşılayan, yüksek teknolojili çeşitli ürünler yelpazesine sahip bir elektronik sanayi kuruluşudur. Yani askeri alanda sadece değil. Yani ülkemizin elektronik sahadaki tüm gelişmelerini, askeri e, alandaki savunma sanayi ile alakalı çalışmaların tamamını ASELSAN üstlenir ve bir sanayi kuruluşudur. Bilimsel araştırmalarda etik ilkelerine uyma.
Burada etik kelimesinin üzerine tabii ki şöyle soru işareti koyarak dikkat çekmek istersek, tüm dünyada kabul gören ahlaki kuralların bütününe etik adı verilir. Yani etik kelimesinin anlamını bilmemiz gerekiyor. Ahlaki kurallar diyebilirsiniz düz bir cümleyle. Etik değerlere sahip kişiler güvenilir, dürüst, saygılı, açık ve tarafsızdır. Araştırmada bulunmayan verilere, verileri üretmek, bunları rapor etmek, yayımlamak etik ihlalidir. Yani araştırmada bulunmayan ahlaki bir davranış değildir. Kendi fikrimize göre, kafamıza göre sonuçları değiştiremeyiz. Araştırmanın sonucu neyse mutlaka ona göre yayım yapılması gerekiyor. Araştırma kayıtlarında değişiklik yapmak veya sonuçları değiştirmek etik ihlalidir. Başkalarının fikirlerini, metotlarını, verilerini, yazılarını, şekillerini, sahiplerine atıf yapmadan kullanmak etik ihlalidir. Yani kısaca etiklik dendiği zaman ahlaki kurallar çerçevesinde yapılan çalışmaları e, yayınlamak etikliktir ama bir başkasının e, bilgisini, fikrini, şeklini e, yayınlamak, kendi bilgisiymiş gibi sunmak bu etik olmayan davranışlardır. Ve insanlık yararına bir şekilde e, faydalı olan çalışmaların sonuçlarını insanlık hayrına olacak şekilde izah etmek. Yani yanlış olan bir şeyi sonuç her ne olursa olsun, yanlış bile olsa onu düzgün olarak vermek, kendi kafasına göre düzgün olduğunu düşünerek, değiştirerek vermek, bu tamamen etik olmayan davranıştır. Yani çalışmanın sonucu neyse kendi fikrini katmadan doğrudan sonuçları ifade etme şekli etik olan davranıştır. Bu bilim merkezinde yapılan deneylerden elde edilen veriler ve deney sürecinde karşılaşılan sorunlara bulunan çözümler plazma fiziği, elektronik, nanobilim, bilim teknolojisi gibi alanlarda yeni çalışmaların yapılmasında etkili olmuştur. Bu parçada anlatılanlar hangi bilim merkezinde yapılmaktadır? Şimdi burada e, nanobilim, elektronik, bilim teknolojisi gibi dediği için burada ülkemizdenkilerden bahsetmiyor demektir. Zaten TÜBİTAK daha çok teşvik, proje, burs bu tarz bir şey yapıyor. TAEK atom enerjisi kontrol mekanizması, Aselsan'da ülkemizdeki elektronik sahadaki gelişme, yani bunlardan biri değil. O zaman e, plazma dediği için atom altı parçacık ve atomla alakalı davranışlar, nanobilim, atom ve atom boyutundaki çalışmalar. Dolayısıyla bu e, dünya genelindeki bir merkez ne olabilir bu durumda? CERN'den bahsediyoruz demektir arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde sizlere bilim araştırma merkezleri, e, bilimdeki etik olmayan davranışlar veya etik olan davranışlardan bahsetmeye çalıştık. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.